Türkiye STM Savunma Teknolojileri Mühendislik ve Ticaret AŞ tarihi bir ihracat başarısına imza attı. Portekiz Deniz Kuvvetleri'nin açmış olduğu lojistik destek gemisi ihalesine katılan STM, dünyanın önde gelen askeri denizcilik firmalarını geride bıraktı. Portekiz Deniz Kuvvetleri, STM tarafından sağlanan mühendislik çözümünü başarılı buldu. Dünyadan birçok firmanın katıldığı gemi inşa proje ihalesini STM kazandı. Böylece Türkiye STM ile ilk kez bir Avrupa Birliği ve NATO üyesi ülkeye askeri gemi ihracatı gerçekleştirmiş oldu. Denizde İkmal ve Lojistik Destek Gemisi projesi kapsamında STM ana yükleniciliğinde 2 adet gemi tasarlanarak Türkiye'de özel bir tersanede inşa edilecek. Türkiye ve Portekiz arasında işbirliğini artıracak, Denizde İkmal ve Lojistik Destek Gemisi projesinin sözleşme imza töreni Portekiz'in başkenti Lizbon'da gerçekleştirildi. Törene Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün, Portekiz Deniz Kuvvetleri Komutanı Henrique Gouveia Melo, Portekiz Savunma Sanayi Ajansı Carlos Felix, Savunma Sanayi Başkan Yardımcısı Profesör Doktor İhsan Kaya, STM Genel Müdürü Özgür Güleryüz, Türkiye'nin Lizbon Büyükelçisi Haldun Koç'la Portekiz Savunma Bakanlığı, Portekiz Deniz Kuvvetleri, Savunma Sanayi Başkanlığı ve STM temsilcileri katıldı. Projenin ilk olması açısından Türkiye ve Portekiz arasındaki önemine dikkat çeken Profesör Doktor Haluk Görgün, Türk savunma sanayi son yıllarda önemli mesafeler kat etti. Dünyada kendi savaş gemisini üretebilen 10 ülkeden biri olan ülkemiz artık bu platformları dost ve müttefik ülkelere ihraç etmeye de başladı. NATO müttefiklerimizle güçlü savunma sanayi işbirliği geliştirmek Türkiye için önemli öncelikler arasında yer alıyor. Bugün Portekiz donanması için imzaladığımız 2 adet ikmal tankeri aynı zamanda Portekiz'le Türkiye arasındaki ilk askeri gemi ihracatını kapsıyor. Bu anlaşmayı insansız deniz araçları, elektronik harp sistemleri ve daha fazla gemi inşa ve deniz modernizasyon projeleri gibi diğer alanlarda da daha büyük bir işbirliğine doğru önemli bir adım olarak görüyoruz. Portekiz donanmasının önümüzdeki yıllarda operasyonel ihtiyaçlarını karşılamasına yardımcı olacak proje kapsamında Portekiz donanması ile birlikte çalışarak zamanında ve yüksek kaliteli sonuçlar sağlayarak tamamlamayı hedefliyoruz diye konuştu. Türkiye'nin askeri deniz mühendisliğinde geldiği seviyeyi gösterme açısından önemli bir proje olarak kabul edilen gemilerin inşaları modüler bir tasarım içeriyor. Gemiler lojistik destek sağlama, denizde akaryakıt ve kargo transferi yapmasının yanı sıra zırhlı araç taşıma kapasitesiyle müşterek güç aktarımı, amfibi harekat maksatlı da görev alabilecek. Gemiler 20 adede kadar hafif taktik zırhlı araç taşıyabilecek. Modüler, özgün ve çok yönlü tasarımları sayesinde gemiler kriz zamanlarında insani yardım, arama kurtarma, hastane gibi görevleri de yerine getirecek. Entegre haberleşme sistemiyle donatılmış bu gemiler komuta ve kontrol kabiliyetlerine de sahip olacak.